Evet arkadaşlar, şimdi düşen uçakta ateist olur mu onu test edeceğiz. Yanımızda İlahiyatçı Davut Dağ Hoca, o da yorumlarıyla katılacak.
Evet dostlar.
Merhaba hocam. Bir kişi.
Efe'yi alıyoruz. Evet. <clears throat> Efe koltuğuna oturuyor, makamına.
Evet.
Ben aşağıdayım.
Bunu uzun zamandır denemek istiyordum.
Efe şimdi uçuşa geçecek.
Ee, aslında hoca ile binecektik.
Ben yerden bir şeyler <laughs> söyleyeceğim. El sallayalım <laughs> Efe'ye. <laughs>
Aslında hoca ile binecektik.
Hadi bakalım Efe. Düşen uçakta ateist olur mu'nun testini yapıyoruz dostlar.
Aynen. <laughs> Düşen uçakta ateist olur mu onu test edeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi gördüğüm kadarıyla on dört, on dört defa.
Efe'ye kolay gele. Hadi bakalım.
Uy. Evet, ben imana gelmek üzereyim.
Efe de muhtemelen yorum yapıyordur.
İmana geliyorum. Oo, vallahi var ya. Aslında çok doğru yaptık hocayı bindirmeyerek.
Efe göklere çıktı. Biz de yerden onu izliyoruz.
Hocayı bindirmeyerek çok doğru <laughs> yaptık. Ee, bizim İzmir'de bu var galiba.
Çok iyi.
Bu alet var galiba ama hiç binmedim şimdiye kadar.
Süper.
Var mı yok mu İzmir'de? Dönüyor bir yandan.
Hadi bakalım.
Evet evet. Hocayı iyi ki bindirmedik ya. Var ya, hiçbir şey olmaz. Oo!
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Hocam iyi ki binmemişsin. <laughs> Sana söyleyeyim ben.
Efe'ye el sallıyoruz.
Evet, imana geliyorum şimdi. Fatiha'yı okuyorum bir saniye. Eşhedü neydi?
Evet.
<laughs> Fatiha'yı okuyorum.
Çok heyecan verici dostlar.
Of! Fatiha'yı okuyamadım bir saniye.
Süper bir şey ya.
Hop! Biraz insaflı yalnız. Harbiden bir <laughs> derken.
Gerçekten harika.
Biraz insaflı ama. Evet. Ya tek başıma biniyorum. Hiçbir zevki kalmıyor. İşte sizinle birlikte takılıyorum ben de.
Bakalım Efe'yi imana getirtecek mi?
Ne yapayım arkadaşlar yani. Şeyli birlikte.
Hadi bakalım.
<laughs>
İniyor, inmiyor.
Neydi lan? <laughs>
Süper. Evet.
Yemin ederim Fatiha'yı unuttum şu anda.
Tekrar yükselişte.
Demek ki arkadaşlar olayı çözdük.
Çok iyi.
Düşen uçakta ateist olamaz. Çünkü Fatiha'yı hatırlamıyorum şu anda.
Evet.
Şu an <laughs> eşhedü en la desem yarısını <laughs> getiremem.
İnecek. Süper.
Şu an arkadaşlar eşhedü en la desem gerisini getiremem zaten. Yani aklınızda bulunsun arkadaşlar. Eğer e, ateist iseniz
Harika. Efendim?
Sizce Efe Aydal bundan sonra Müslüman olur mu?
Bence şehadet kelimesini getirerek oradan ayrılacak. Öyle gözüküyor.
düşen uçakta nasılsa imana gelirim diye düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü e, şeyi unutuyorsunuz, şehadeti unutuyorsunuz <laughs> nasıl olduğunu. <laughs>
Herhalde kelime şehadet getiriyor Efe. <laughs> Hadi bakalım Efe.
Yalnız şey, aha üstüme yağmur mu yağıyor lan? Yalnız şeye bakımından güzel.
Hadi bakalım.
Umarım yağmur <laughs> yağmaz üstüme. Yemin ederim yağmur yağmaya başladı.
Süper bir şey dostlar bu ya.
Dur, Fatiha nasıl lan?
Hocam,
Efendim?
Errahmanirrahim. Ha, Elham
<laughs>
bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi o,
Sizce ateist olduğu için olabilir mi?
o pişme aşamasında şimdi ateizmin kabuklarını tamamen dışarı atıyor.
var ya gerçekten, <laughs> gerçekten Davut'un gelmediği iyi olmuş.
<laughs> Az kaldı.
Davut'un gelmediği gerçekten iyi olmuş.
Bitti mi acaba? Bitti galiba.
Şu an yalan yapıyor bence.
Evet.
Biraz alıştırıyor.
Efendi kelime şehadetini duyuyor muyuz dostlar?
Bence duyuyoruz. Hadi bakalım Efe.
Evet. Şimdi aşağıdaki arkadaşlar tabii olayı bilmiyorlar.
Evet. Mekik yeryüzüne indi.
Olayı şimdi onlara anlatacağım. Olayın ne olduğunu anlatacağım onlara.
Kapılar açılıyor.
O açılmıyor.
Evet Efe. <laughs>
Evet. Hocam öncelikle iyi ki binmemişsiniz. <laughs> Başka bir şey demiyorum.
Ha, süper. <laughs> Değil mi?
İyi ki bin... Yoksa şey olurdu, gazetelere çıkardık. Eğlenme amacıyla.
Evet.
<laughs>
Evet. Dostlar benim kalp dayanmaz ona. <laughs>
İkincisi de sonuç şuymuş.
Heh.
Düşen uçakta ateist olamıyor.
Heh.
Çünkü şehadet getirmeyi unutuyorsunuz hocam.
<laughs> Bak bu işte. <laughs> Süper oldu.
Hocam sorsanıza.
Ya eşeğe ya şey eşeğe yandan sonra ne geliyordu falan böyle bir kitleniyorsun yani.
Ha. Ha, kilitleniyorsun.
O yüzden arkadaşlar düşen uçakta yani uçağın düşmesini beklemeyin. Hafif türbülansı girdi mi siz imana gelirsiniz. <laughs>
Yani o teori çöktü mü şimdi? Düşen uçakta yapma ya.
O teori çekti. Olamıyor. Olamıyor çünkü şehadet getirmeyi unutuyor.
İddiayı kaybediyoruz şimdi.
Evet. <laughs>
<laughs> Ne yapacağız?
Bir öneriniz var mı hocam?
Ben o zaman arkadaşlara özür, özür ha, bilsinler ama özür babında e,
Oyuncaklara binsinler mi mesela?
Evet.
arkadaşlar için birkaç video paylaşımı yapmalıyım ben.
Sen ha sen ima, iman gelirim demiştin hocam aşağıda.
Ben de kesinlikle gelir demiştim.
Yalnız iyi ki binmemişsin hocam.
Evet valla iyi ki bilmedim. Muhtemelen bayılırdım ben. <laughs> Bir de Davut'u hastaneye götürdünüz.
Şey ama olsun hocam, dini konu konuşurken şehit olmuş olurdunuz.
Ha tabii onun sevabı büyüktür.
Onun sevabı büyük direkt.
Cenneti garantilerdik ama <laughs> Davut giderdi.
En garantili yol bu. Luna, Luna Park'ta şehit olan ilk kişi.
Evet.
Luna Park, Luna Park'ta cihat şehidi olan.
<laughs> Evet.